Merhabalar arkadaşlar. Bugün code.org kurslarından kurs 3'ü yapacağız sizinle. İlk dersimizle başlıyoruz. Labirent 2. Bu videoda bu dersi yapacağız. Birinci sorudan başlıyoruz. Birinci sorular genelde kurslara başladığımızda basit ve çok fazla kod kullanılmayan sorular oluyor. Burada ne yapmamız lazım? Zombinin ayçiçeğine ulaşması lazım. 1, 2, 3 kez ilerlemesi lazım. Evet, 3 kez ilerle diyoruz. Ancak biz bunu zaten döngü koduyla yapabilirdik. İlk sorularda bu kodları vermediği için bunu kullanmıyoruz ama biz bunu biliyoruz zaten. Döngü koduyla bunlar çok daha kolay olur. Bu ikinci soruya baktığımızda ise merdiven kodunu kullanacağız. Yani ben buna bu şekilde söylüyorum. Ne var? İlerle, sola dön, ilerle, sağa dön. Bu merdiven oluyor. Merdiven çıkma oluyor arkadaşlar. Merdiven inme şeklinde ise ilerle, sağa dön, ilerle, sola dön şeklinde oluyor. Bunu ezberlemenize kesinlikle gerek yok. Zaten yaptıkça alışıyorsunuz. İster istemez ezberinizde kalıyor. Buraya geldiğimizde ise arkadaşlar bakıyoruz zombi bize karşı ters duruyor değil mi? Yani yola doğru duruyor. Burada direkt ilerle dediğimizde zombimiz, bakın adım diye yapalım. Zombimiz zaten aşağı doğru inecek o ilerleden sonra. Zombiye göre düşündüğümüzde burada sağa doğru dönmesi lazım. Bizim aslında solumuz oluyor. Zombiye göre ise sağ taraf oluyor. Sonrasında arkadaşlar sayıyorum bir kez. 1, 2, 3 kez ilerlemesi lazım. 2, 3 ilerliyor. Zombinin aşağı doğru inmesi lazım. Bu da zombi için sol oluyor ve iki kez ilerlediği takdirde ayçiçeğine ulaşmış oluyor. Evet, yeni bir kod geldi diyor. Döngülerden bahsediyor arkadaşlar. Döngüyü biz zaten biliyoruz. Buradaki döngü nasıl kullanılacak? 1, 2, 3, 4, 5 kez ilerlemesi lazım. Zaten döngünün içerisinde 5 kezi vermiş. 5 kez ilerle diyoruz ve biz az önce 5 kodla hallettiğimiz şeyi şu an 1, 2 kodla halletmiş olduk. Bunu zaten döngüler videosundan da gördünüz. Buraya baktığımızda ise arkadaşlar zombi yine yola dönük. Bir sağ sola döndürmemize gerek yok. 1, 2, 3, 4 kez ilerlemesi lazım. Elimizle yazıyoruz burada. Burada aşağı doğru dönmesi lazım. O da bir zombi için sağ oluyor. Sonrasında burada bekliyor. 1, 2, 3, 4, 5 kez ilerleyip ayçiçeğine ulaştırıyoruz zombimizi. Blok sayısını da kontrol etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Sonra açık yeşil oluyor biliyorsunuz fazladan blok kullandığımız zaman. Buna dikkat edelim.
Evet, 6. sorudayız. Burada bakın bir uzun yol var, bir kısa yol var. Ne dedik? Programlamacı her zaman kısa yoldan gider. 1, 2 kez ilerle. Bunu istersen bu şekilde kullanırım. İstersem de yani her türlü iki kod kullanıyorum ya. İstersem ilerle ilerle derim. İstersem döngü içinde iki kez ilerle derim. Burada yine sağa dönmesi gerekiyor. Sonra tekrar ilerle ilerle sağa dön, ilerle ilerle. Bunu ben sesli bir şekilde tekrar ettiğimde aslında 3 kere tekrar ettiğini fark ediyorum. Bakın ilerle ilerle sağa dön, ilerle ilerle sağa dön, ilerle ilerle. Bu saatten sonra arkadaşlar olay gerçekleştikten sonra sağa dönmesi bir şey ifade etmediği için ben bunu üçlü döngünün içerisine alabilirim. Yani zaten bu adım adım gittiğinde bakalım adım ilerle ilerle sağa dön.
Brains.
Bakın yanıyor zaten. Tekrar ilerle ilerle sağa dön. İlerle ilerle. Bakın gerçekleşti. Yani buradaki sağa dönü kullanmasa da oluyor. O yüzden ben bunu döngünün içerisine alabilirim. Burada ne yapıyoruz? Bir kez ilerleyip sağa dönüyoruz öncelikle yola girebilmesi için. Sonra 1, 2, 3, 4 kez ilerlemesi lazım. Bakın burada da 1, 2, 3, 4 kez ilerlemesi lazım. Ben yine burada neyi görüyorum? Bir döngü yapabilirim diyorum. Bakıyoruz 1, 2, 3, 4 sola dön. 1, 2, 3, 4 sola dön. Demek ki ben 2 kere 4 kez ilerleyip sola dönüyormuşum. Sonrasında burada sola dönmüş vaziyette aşağı doğru bakıyorum. 1, 2, 3 kez ilerle. Yine döngü kullanırım çünkü 3 kod kullanacağıma 2 kod kullanırım. Farkındaysanız benden istediğinden daha bile az kod kullandım.
Brains.
3 kez diyecektim, 2 kez yazmışım. Bu tabii ki de kod bloğu sayımı değiştirmedi arkadaşlar.
Brains.
Burada bakıyoruz, döngü yapabilir miyim? 1, 2, 3, 4, 5 kez, bir saniye. 1, 2, 3, 4, 5 kez ilerle, sola dön. 1, 2 kez ilerle, sola dön. 1, 2, 3, 4, 5 kez ilerle, sağa dön. 2 kez ilerle, sağa dön. Farkındaysanız 5 kez ilerle, sola dön, 2 kez ilerle, sola dön. Bir döngü yok. 5 kez ilerle, sağa dön, 2 kez ilerle, sağa dön. Bir döngü yok. Yani demek ki ben burada bir döngü yapamayacağım arkadaşlar. Öncelikle şöyle yazayım. Tekrardan görelim. 5 kez ilerle. Ne demiştik burada? Sol demiştik galiba. Sola dön. 2 kez ilerle. Tekrar sola dön. İlerlemizi takalım. Sonra tekrar 5 kez ilerle. Burada gönül isterdi ki döngüye takalım bunları. Ama maalesef sağ sol olaylarımız uygun olmadığı için takamıyoruz. Sonra 2 kez ilerle. Tekrar sağa dön diyoruz. İlerleyi takmamışım. Ben neredeyim şu an? İlerle, sağa dön, 2 kez ilerle. 5, 2. Sağa döndüm, şurada bekliyorum. Artık ne yapmam lazım? 5 kez ilerlemem lazım. 5 kez İlerle diyoruz bu noktada. Çalıştıralım. İyi ki hızlı gitti. Bunu beklemek bayağı zamanımızı alırdı. 15 vardı herhalde. Aynen 15 blok var. Kursun buraya kadar olan kısımlarında, yani 2'nin 8.'ye kadar olan kısmında birazcık ses sıkıntısı olmuş. Bunları kulaklık takarak dinlerseniz zombinin sesini duymadan soruların cevabını alabilirsiniz. Şimdi 2'nin 9'una geldiğimizde bizim karşımıza yeni bir kod çıkıyor farkındaysak. Kadar tekrarla. Ne bu? Kadar tekrarla ayçiçeği. Yani burada şunu demek istiyor aslında. Ayçiçeğine kadar tekrarla. Neyi? İşte ayçiçeğine kadar ilerle sola dön. Ayçiçeğine kadar ilerle. Ayçiçeğine kadar ilerle sola dön, ilerle sağa dön. Bu şekilde bir hedef koyup hedefin gerçekleşene kadar belli hareket dizinlerini gerçekleştirmemize yarayan bir kod bu da. Kadar tekrarlayı alıyoruz. Ne yapması lazım? Çiçeğe kadar ilerle, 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 ilerle. Demek ki çiçeğe kadar ilerlemesi lazım. Ve çalıştırdığımız zaman bakıyor, her seferinde kontrol ediyor. Ayçiçeğine vardım mı? Geldim mi? Tekrar tekrar kontrol ediyor. Hedef gerçekleştiği takdirde artık sonuca ulaşmış oluyor. Şimdi burada ne yapıyoruz? Her zaman diyordum ya, yola mı bakıyor? Bak burada yola bakmıyor artık. Zombi sola doğru, bize göre sola doğru bakıyor. Yola bakması için de zombiye doğru dönelim. Yüzümüzü o tarafa doğru dönelim. Bakıyoruz, aşağı doğru inmesi için sola dönmesi lazım. Sola dönmesi lazım. İki kez ilerlemesi lazım. Sonra şu noktaya geldiğinde tekrar sola dönmesi lazım. Tekrar iki kez ilerlemesi lazım. Tekrar sola dönmesi lazım. Tekrar iki kez ilerlemesi lazım. Normalde elimde döngü kodu olsaydı 3 kez sola dön ilerle ilerle derdim. Ama şimdi kadar tekrarla var. Aynı şeye denk geliyor. 3 kere tekrarlamasını söylemememe rağmen burada ayçiçeğine kadar 3 kez tekrarlamış olacak. Ve ayçiçeğine ulaşmış oluyor. Evet, merdiven kodu demiştim ya, işte bundan bahsediyorum. İlerle sola dön, ilerle sağa dön. Bir basamak çıktım. Tekrar ilerle sola dön, ilerle sağa dön. Bir basamak çıktım. İlerle, sola dön, ilerle, sağa dön. Saymama gerek yok çünkü benim elimde kadar tekrarla kodu var. Demek ki ben bunu çiçeğe kadar bu adımları gerçekleştir diye sonuca ulaştırabilirim. Ve geçtim. Evet, yine bir merdiven ama bu sefer bakın yola bakmıyor. Nereye bakıyor? Sağa doğru bakıyor. Yani sağa döndüğünde yola bakacak. Bu sefer kadar tekrarla kodumu alıyorum. Zaten onu kullanacağım. Sağa dön, ilerle. Sola dön, ilerle. Bunlar her zaman birbirinin zıttı olacak şekilde oluyor.
Ya sağ ile başlar ya solla başlar. Evet, burada baktığımda tekrar yine yola bakmıyor. Kadar tekrarlama alıyorum. Öncelikle sağa dönmesi lazım. 1, 2, 3 kez ilerlemesi lazım. Döngüm olsa da yerleştirsem değil mi? Gerçi bir kod sadece fark ederdi. Sağa döndü, 1, 2, 3 ilerle. Sağa döndü, 1, 2, 3 ilerle. Sağa döndü, 1, 2, 3 ilerle. Ve 3 kez tekrarlıyor aslında bunu. Sonuca ulaşıyoruz yine. Artık eşleştirme sorum geldi. Tekrar nasıl yapılacağını gösteriyor. Burada bakıyoruz. İlerle, sola dön. 3 kere ilerle, sola dön, ilerle. Move forward ilerleydi değil mi? İlerle, sola dön. 3 kere ilerle, sola dön. Bakın şu. Sonra da sola dön, ilerle. Bu benim kodumu karşılıyor. İlerle, ilerle, sağa dön, ilerle, ilerle. Bu da bu. Right sağ demekti, tekrar söyleyeyim. Bu zaten bu olacak ama yine de bakalım. İlerle, sola dön ve çiçeğe kadar ilerle. Şimdi de bir test sorumuz var. 1, 2, 3 ilerle, 3 ilerle, 3 ilerle, 4 ilerle, 5 ilerle. Direkt C ve D şıkları olarak bunu A, B, C, D yazarsak bu iki şıkkı eliyorum. Sonra sağa dön. Bakın burada sola dön demiş, burada sağa dön demiş. Test mantığıyla çözüyorum. Devamlı yapmam gerekiyor. Evet, ikinci kursumuz bu kadardı. Bir sonraki videoda da kurs 3'ün 3. dersini anlatacağım. Görüşmek üzere, kendinize dikkat edin.